Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler, ilçede kent bilgi ve güvenlik sistemi kapsamında kentte kurulması planlanan MOBESE için İl Genel Meclisi'nce ayrılabileceği açıklanan kırk bin liranın yetersiz olduğunu savunarak tepki gösterdi. Güler yaptığı yazılı açıklamada MOBESE ile ilgili Tavşanlı Belediyesi'nin çalışmalarına ek olarak devlet desteği beklediğini bildirdi. İl Genel Meclisi'nin Mayıs ayı toplantısında beklenen yüz elli bin liralık yardımın gerçekleşmediğini, sadece kırk bin lira aktarılabileceğini açıklandığını belirten Güler şunları kaydetti. İlçemizde yaşanan genel asayiş ve trafik sıkıntıları için iki bin on yılından bu yana sistemin kurulması için çalışmalar yapılmış, otuz bir farklı noktada kamera ana yönetim merkezi ve izleme birim projelendirilmişti. Sistemin kurulması için tahmini bedel dört yüz yetmiş bin lira olarak belirlenmişti. Sistem Tavşanlı Belediyesi tarafından ihale aşamasına getirilmişti. Ancak Tavşanlı Belediyesi'nin sistem için taahhüt ettiği iki yüz bin liralık bölümü dışında Kütahya Valiliği kanalıyla İl Genel Meclisi'nden yüz elli bin lira talepte bulunmuş olup, Mayıs ayı toplantısında alınan kararla kırk bin liradan fazla verilemeyeceği kararı alınmıştır. Geçmiş yıllarda Emet, Gediz, Dumlupınar gibi ilçelerde bile sistemin var olduğunu beyan eden ve buralarda sistemin kurulmasında yüzde altmış oranında destek sağlayan iradenin Tavşanlı söz konusu olunca aldığı kararı anlamak mümkün değildir. Tavşanlı sahip olduğu nüfus büyüklüğü itibariyle sadaka kabul edecek, bu muameleye maruz kalacak, avutulacak, ağzına bir parmak bal sürülecek, değersizleştirilecek bir kent değildir. Durumun değerlendirilmesini kamuoyunun sağduyusuna havale ediyorum dedi.